Bunun abi mıknatısı az geliyor bence değil mi? Kapatayım mı kumandayı? Ha, gerçi bağlıyorsun doğru.
Yok kapatma, takacağım. Hı hı. Daha dokunuyorsun.
Tepki veriyor ha.
Çok evet. Ona göre ona göre dikkatli olman lazım.
Şey mi yani bu hani sağa sol yukarı aşağı yukarı inmeler değil mi?
Tabii aşağı yukarı aynı. Onlara dikkat etmek gerekiyor. Zamanımız yok, hemen kalkıyor.
Şunu takacak mıyız?
Yok takmıyorum şimdi kalkıyor.
Tamam. Gene düşer diyorsun. Neyse. Evet abi.
Kalkıyor.
Tamam abi. Başarılar. Kırmızı uçuşlar dileriz. Sağ sol falan mı çekiyor acaba ya?
Hmm. Tekerlekte mi bir şey var? Tekerlekte bir şey var. Ben de tekerlek neden dönüyor? Şu aralarda parça koymamız lazım. O zaman demiştim ya.
Ha, evet. Sağlı sollu tutsun diye değil mi?
Aynen. Yani şey içeri gidince sıkıştırma yapıyor. Bu sefer
Yamuluyor dönmüyor. Rüzgar mı oluyor abi biraz yukarıda?
olur.
Değil mi? Sanki arkasına alıyor böyle gibi şey gibi.
Yani biraz yukarıda fark eder.
Süzülüyor gibi. Aynen.
Biz burada şimdi daha kötü. Ne zaman istersen verebilirim.
Tamam abi. Çok mu yukarıda vermek lazım?
Yani evet, sonra arasında bayağı bir hareketlerine bak verdiğini.
<laughs>
Kaldır kendini. Yani önce hareket etmiyor.
Gazla uğram onay oynamıyorum.
Biraz oynarsın da duruma göre. Şimdi biraz oynamasın. Biraz ver gazı. Gazı biraz ver.
Verdim biraz.
Tamam biraz şimdi elevatörlerle. Yüksel. Alçalma. Hiç alçalma. Şu anda seni yüksek tutman lazım.
Tamam. Az gaz verdim.
Gaz var aynen. Şimdi şu an mesela baktığımızda bitiyor.
Şurada açıyı aldı, aldıracağım biraz. O kameraya çıksın diye.
Anladım.
Döndüm şöyle. Aynen. Yalnız simülatör olmasaymış abi bu sıkıntıymış.
Evet. Ondan keyif olur. Ama işte o gene de drone pilotajlığından kaynaklı biraz. Bak yani duruma aşina, yani duruma aşina pilotajlığın
Tabii o sağ sol önemli. Önemli.
yani genişletiyorsun biraz.
Abi alsana. Gazı kestim ya. Heyecanımı atayım abi de. Oh. <laughs> Bu arada abi bir dört dakika, dört buçuk dakikaya geliyor. Bataryadaki şeye bakayım. Kumandadaki şey değişiyor mu? Yok abi, gitmiyor.
O ekstra kumandada özellik var ama ekstra parça takmak gerekiyor herhalde.
Ha, onunla beraber çalışabilir değil mi belki?
Aynen ha tabii. Bir F P V çekimlerinde falan onlar da belki kullanılabiliyor olabilir, bilmiyorum şimdi tam. Bu uçuştan sonra gideceğiz ama Yasin, gözün olsun.
Tamam. Evet, Hakan Özbey ve yaptığımız efsanemiz havada. Güzel bir güzel bir gün, güzel bir heyecan oldu. Bu gördüğünüz güzel manzaralarla hobimizi, evet, bir alçak geçiş.
Uçacaksın mı?
Abi sıkıntı yok. Ben heyecanımı aldım. Bir sonrakinden saklayacağım.
Tamam peki ini-, iniyorum.
Ben ne zaman bir şey acele etsem abi o iş batar. O yüzden acele etmeyeceğim.
Tamam.
Hevesim yarım kalsın ki. Yalnız Hakan abi şu manzarayı var ya, bayılacaksın ha. Bak aynı olduğun yerde dur. Uçağı da indir.
Pist müsait mi?
Pist müsait, gel abi gel. Pist müsait.
Ses gelmedi, o yüzden ben de
Geç kaldım. <laughs> Evet. Evet. Gazı kesti. Sesi kesildi. Evet. Mükemmel bir atlayış. Drift yaptın abi.
Aileron şey, rudder verdim yoksa gidecek.
<laughs> Ha, aynen, yoksa pist yetmiyor.
Evet. Ha? Baktım ama tabii yani yarıdan sonra indim ya ben de ha, ben de rudder'ı verdim.
<laughs>
Attı kendini.
Tamam. Eyvallah. Evet, güzel bir hobi günü oldu. Bir kısa bir süre de olsa ilk heyecanımızı attık. Zaten Hakan abimizin kanalını açıklamaya bırakacağım. Siz de onu ayrıca takip edebilirsiniz. Diğer videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.